Dedi. Ah, ya hayatta. Şşt, çocuklar ne konuşuyorsunuz ben daha gelmeden? Neyse. İlk dersimiz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim?
Peçete verir misin?
Ay şimdi sen de dersin ortasında nerede peçete bulacağım ya Rabbim. Teneffüste alırsın. İlk dersimiz matematik. Şöyle yazalım.
Öğretmenim matematik dışı bir şey.
Ah, matematik ben.
Öğretmenim, öğretmenim. Ben Ela. Matematikten öğreneceğiz.
Matematikte mi? Matematikte toplamayı öğreneceğiz.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim.
Ben Damla.
Damla efendim.
Öğretmenim, öğretmenim. Bir kere bir kaç eder?
2 eder. Şimdi
Öğretmenim, öğretmenim.
efendim.
Nil çok konuşuyor.
Nil mi?
Evet.
Nil konuşma. Ay Allah'ım. Neyse. Öğretmenim matematikte ne yapacağız? Toplamayı öğreneceğiz bugün.
Öğretmenim. Nehir hiç uslu durmuyor. Beni alttan acağınla dürtüklüyor.
Hiç öyle bir şey görmüyorum.
İkizler. İkizler kavga ediyor öğretmenim.
Ay.
Sema da adamla birbirine girdi. Nasıl ikiz bunlar? Yan yana koydunuz öğretmenim. Bunlar hep kavga ediyorlar. Derse konsantre olamıyorum ben.
Ay Allah'ım yarabbim.
Hocam Nehir'e bir şey söyler misiniz? Öğretmenim, öğretmenim Nehir'e bir şey söyler misiniz?
Ay Allah.
Öğretmenim, öğretmenim. Beslenme ne zaman yapacağız?
Ay 2 dakika sonra. Biraz bekleyin.
Öğretmenim, öğretmenim. Teneffüs zili ne zaman çalacak?
Ay ne yaramazsınız ya. Neyse birazdan geçeceğiz. Of yanlış yapıyorum ya. Çocuklar hangi toplamla yapacağımı kafam karıştı.
Öğretmenim Ela ale lale kavga ediyorlar.
Ela lale etmeyin. Evet. 1 artı 2 kim yapmak ister?
Nehir yapar öğretmenim. Nehir yapar.
Kendiniz söyleyeceksiniz. Arkadaşlarınıza değil.
Nehir yapsın, Nehir yapsın. Biz biliyoruz, Nehir biliyormuş mu? Bilmiyormuş, hiç sesi çıkmıyor.
Biliyor daha önce o sizden önce geldiği için biliyor. Sizden birisine sormam gerek.
Söyleyeyim mi öğretmenim?
1 artı 2 tabii ki de cevap.
Yerine geçebilirsin.
Kaç olduğunu biliyorum. Öğretmenim şuraya koyayım şunu. 3.
Doğru cevap.
<laughs> Evde çok çalışıyorum.
Aferin. Şu anlık 100 puanda olduğun için seni çok, çok tebrik ediyorum. Bakalım.
Damla, 2 artı 3 kaç eder?
5 öğretmenim, 5, 5.
Doğru cevap.
Bakalım şöyle bir. Acaba size bir de sınav hazırlayacağım bugün özel matematik olduğu için.
Ay ben çok korktum. Eve mi gitsem acaba? Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor öğretmenim.
Duydum seni.
Karnım ağrıyor, hiç hazırlıklı değilim öğretmenim. Annemi çağırın. Karnım ağrıyor.
Yalan söylediğini çok biliyorum. Çünkü benim kulağım her şeyi duyduğu için kulaklarım seni duydu. Yani şu anlık bakalım kim bu üçüncü soruyu almak ister. Ela sen bak. Sen yap. 4 artı 5 kaç eder?
15 öğretmenim.
Bakalım. Yanlış cevaptır.
Öğretmenim, öğretmenim Nehir söylesin.
Hayır, yanlış cevap verdiğin için bunun toplam. Bunun cevabı 9'du.
Öğretmenim.
Öğretmenim onun üstüne bence çarpı koyun. Kafanız karışmasın.
Nasıl yani?
9'un üzerine çarpı koyun. Bilemedi ya.
Tamam Nehir. Bakalım kim yapmak ister bu sonuncu soruyu?
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim.
Damla ile Sema hiç durmuyor. Hep kıpır kıpır yerinde oynuyorlar.
Sema diye biri mi var sınıfında?
Damla ile Sema bak burada oturuyorlar öğretmenim.
Ay Damla, Sema ikisiniz. Kavga mı ediyorsunuz tam sınavın matematikte? Gerçekten. Neyse, kavga ettiğinize göre son soruyu biriniz yapabilirsiniz. Şu 9'u sileyim çünkü yapacağımız sayayım. Şöyle şuraya koyayım.
Öğretmenim Damla hiç durmuyor. Bence Damla'ya yaptırın sonuncuyu.
Tamam. Damla sen yap bakalım. Çok konuşuyorsun. Bakalım matematikte de iyi misin?
Öğretmenim 5 artı 3 eşittir 8.
Bakalım.
Ben dersimi dinliyorum öğretmenim. Beni Sema yandan böyle, Sema yandan hep böyle benim ayağımla düdüklediği için zor oluyor ama ben dersimi dinliyorum.
Doğru cevaptır.
Öğretmenim biliyor musun biz Damla'yla bizim evde birlikte çalışıyoruz kitaplarımızı alıp.
İkimize de Nil sen bunu çözmüştün. Tamamdır. İkimize de 100 puan verdim çok çalıştığınız için. Şunu silelim. Çocuklar ben çok konuştuğumuz için hangi derste yapacağımızı bilmiyorum. Bana bir söyler misiniz hangi dersi yapacaktık?
İngilizce.
Öğretmenim, öğretmenim.
Efendim?
Yine bunlar kavga ediyor ya.
Ay İngilizce mi? Gerçekten. Çocuklar şimdi size birkaç soruyu soracağım. Bakalım dersleri iyi çalışmış mısınız? Bakalım. Ela sence... Pardon. Ay. Çocuklar A yazmasını da unuttum artık.
Çok konuşuyorlar öğretmenim, kafanızı karıştırıyorlar.
Aynen. Evet Ela sence ne almalı? <clears throat> Evet Nehir. Ekmek. Bakalım. Doğru cevap. Şu yanlış yazdım neden diye sorarsınız. Çünkü çok karışık yaptım.
Küçük büyük oldu.
Evet. Ay çocuklar A yapmışsınız neden ben unuttum biraz. Çok konuştuğunuz için. Ay düştü ya. Ay benim. O kadar yaramazsınız ki.
Öğretmenim bunlar hiç durmuyor. Ya yemek yemek istiyorlar, ya su içmek istiyorlar, ya tuvalete gitmek istiyorlar. Öğretmenim, tuvaletim geldi.
Efendim. Derste tuvalete gitmek yasak.
Teneffüsü mü bekleyeceğiz?
Evet.
Su içebilir miyim?
Hadi hiç su içmedin, iç biraz. Ama derste iyi dinle. Öğretmenim Lale'nin tuvaleti gelmiş. Lale şöyle diyeyim, tuvalete teneffüste gitmeniz gerekiyor. Ay o kadar sulu ki gelir gelmez. Kapıyı kapatmayı unuttum. Şimdi diyecekler ki dışarıdan ses geliyor. Yankılı zaten sınıfımız. Şimdi çocuklar, bu ders böyle bir şey yapmayacakmışız. Kafam karıştı. Tabii ki biriniz tuvalete gideceğim, biriniz elimi yıkayacağım, biriniz karnını acıkıyor, biriniz tuvalet böyle derken kafam karıştı hangi ders yapacağım. Şimdi bir şey yazacağım, okuyacaksın.
Öğretmenim ne yazıyorsunuz? Nehir, Nehir. Hadi gel seninle şurada biraz oyun oynayalım. Öğretmenin arkası dönükken. Nehir, Nehir. Hadi gel oyun oynayalım. Öğretmen bakmıyor. Öğretmen Nehir konuştu.
Ben kulağımla sizi duydum. Neyi falan konuşmadı. Sen konuştun. O zaman konuşan kimse o okusun bu tahtayı.
Lana. Kedi. Al.
Tamam. Dersin
Aa, yanlış okudum öğretmenim. Alma.
ya. 0 puandasın. Al, al canım. Neyse şu anlık 0 sileyim şuradan. Çok konuşuyorsunuz. Kafam gitti ya.
Öğretmenim. Hapşu.
Kolunu kapat.
Hapşu.
Hasta olacağım şimdi, yapma.
Öğretmenim parmakla peçete verir misiniz?
Peçeteyi nereden bulacağım yavrum? Bizim sınıfımızda peçete yok. <coughs> Neyse, ne yazayım, ne yazsam, ne yazsam. Ha, buldum.
Öğretmenim Nehir gülüyor. Nehir gülüyor öğretmenim, hiç durmuyor bu. Öğretmenim Nehir sizi dinlemiyor. Öğretmenim. Öğretmenim.
Efendim. Boş yere benim dikkatimi dağıtmayın. Yanlış yazacağım şimdi. Öğretmenim de. Sürekli her şey.
Öğretmenim, annemi istiyorum. Öğretmenim, Ela annesini istiyormuş.
Ela, derste <clears throat> anneni özlüyorsan niye okula geliyorsun? <clears throat> Efendim Nehir?
Öğretmenim bu soruyu ben okuyabilir miyim?
Tabii ki de. Nil, elma, alma. Tamamdır. Şöyle hizalamasını yapayım. Tamam. Şimdi çocuklar dersin biraz sessiz olun. Birbirlerinize şiir yapın. Ben de dersi biraz uzatmam gerekiyor çünkü ders bugün uzun olacak. Ondan şunları sileyim, kafam karışmasın, aynısını yazmayayım.
Öğretmenim, bizi okul çıkışında pizza yemeye götürür müsünüz?
Götüremem. Bazı aileleriniz izin vermiyor. Ondan. Çocuklar şimdi bir şey yazacağım, onu okuyamayan sınav yapmak zorunda kalacak. Neyse. Çocuklar yazmadan önce bakayım sizi saymam gerekiyor. Tamam, çok güzel. 7 kişisiniz.
Öğretmenim, bugün Mete okula gelmedi.
Efendim.
Annesini aradınız mı? Okuldan kaçmış olmasın?
Aradım, hastaymış.
Bence okuldan kaçmıştır.
Evet, biz Mete ile çok oynuyorduk. Bu teneffüsler söyledi bana eve giderken hastaymış. Yarın gelmeyecekmiş. Bugün de.
Öğretmenim, ikizler burada hiç durmuyorlar. Kafam karışıyor, dersi dinleyemiyorum.
Konuşmayın.
Bu ikizler Damla ile Sema da çok yaramaz çıktı.
7 kişilik soru da yazmam gerekiyor şimdi. Sizin de.
Tamam.
Öğretmenim. Nehir hiç durmuyor. Siz arkanızdan bir şey yaptı ama siz bakınca hemen normale döndü.
Arkadaşım yalan söyleme.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok, pek çok severim.
Kim o şarkıyı söylüyorsa hemen ağzını kapatsın. Bir şey yazacağım, kafam karışıyor ne yazacağımı.
Sen bir ana, sen bir baba, her şey oldun artık bana.
Bu kadar yaramaz olmak zorunda mısınız çocuklar? Neyse artık. Ne yazsam diye düşünüyorum ama hiçbir şey aklıma gelmiyor ki. Heh, buldum ya. Öğretmenim biraz hızlı yazabilir misiniz? Çok sıkıldık.
Öğretmenim, öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Bunlar çok güzel. Şuraya koy, şuraya süs olarak ikinizinkini de birinizinkini nereye koysam şuraya koyacağım. Ay durmuyor ki burada da. Nereye koysam çocuklar göre nereye koyacağım? Şunu şuraya koyayım, şunu da buraya koyayım. Size öğrettiğim günlerde bakın. Çocuklar biliyorum sıkıldınız ama 7 kişiye bir soru yazmak çok zor yani. Daha 3 soru yazabildim, birinin yanında kaldım ya.
Nehir, niye konuşuyorsun? Nehir. Ah, Ela'la Nehir konuştu. Nehir hiç durmuyor ya.
Çocuklar susun artık.
Bütün ortalığı karıştıran Nehir sensin. Öğretmen işini söyleyeceğim.
Çocuklar size bir soru soracağım. Bakalım bu kadar konuşuyorsunuz. Altının son harfi nedir? Evet. Bir. Taktı. Hayır, altının son harfi. Düşün.
Bir dakika.
Evet.
I mı öğretmenim?
Evet.
Öğretmenim iyi değil. I.
<laughs>
Senin de kafan karıştı.
Öğretmen yazamadı.
Çocuklar ben de okul.
Artin olur. Artin.
<laughs>
Çocuklar ben de gülüyorum artık. Allah haş yaptım ya çocuklar. Az yapacağıma haş yaptım. Evet çocuklar, 3 kişi sınav yapacağım bugün. Sadece 3 kişi, 7 kişi değil. Sen biraz şöyle kayıp da sen de şöyle kayar mısın? İkizler görünmüyor da. Evet. Burayı kim okumak ister? Bakalım kimse çalışmamış bakalım. Ben size yapacağım.
Öğretmenim Nehir'in sesi çıkmıyor. Galiba o akşam derslerine çalışmamış.
Ama sizin de çıkmıyor.
Öğretmenim, ben yapmak istiyorum, ben yapmak istiyorum.
Adın ne? O kadar çok yaşasınız. Adınızı unuttum.
Lale.
Tamam yap o zaman. Bu soru nedir? Oku.
Ali, köpek alma.
Köpek mi? Nereden çıktı köpek çocuğum?
Yani evlerde hep kedi köpek olur ya.
Burada bu K, bu da D.
Ne oldu öğretmenim?
Kedi oldu kızım. Bu da al.
O zaman şimdi okuyabilirim.
Ben söyledim artık.
Ali, kedi al.
Ben söyleyince almak mı zorundasın? Evet değil.
Öğretmenim ikinci soruyu ben okuyabilir miyim?
Tabii ki de oku. Biliyorsan şurası da evet.
Ram. Na. Rana.
Tamam. Öğretmenim göremiyorum ki tahtayı.
Tek. Alma.
Alma.
Öğretmenim ben 100 aldım mı şimdi?
Ben söylediğim için alamadım.
Ne, iyi mi aldı?
Evet. Çünkü ben Ali dedi, sen buna köpek dedim, al dedim. Bu kedi. Derslerine daha fazla çalışmalısın. Telefondan arayacağım annenizi teneffüste. Efendim ne?
Öğretmenim sizin verdiğiniz ödevlerin üstüne ben başka sayfaları da okuyorum.
Ama başka sayfaları okursan kafan karışabilir Nehir'cim. O sizin gönderdiklerinizi ben 20 kere okuyorum.
Tamam.
Nil sen yap bu soruyu. Bakalım yapabiliyor musun?
Sema. Altı. Elma al. Öğretmenim ben sizi çok iyi dinledim.
Tamam.
Öğretmenim niye yaramazlık yapıyor?
Tahtayı siliyorum çocuklar.
Öğretmenim Nehir parmak kaldırıyor, hareket yapıyor.
Efendim Nehir? Öğretmenim benim karnım ağrıyor, eve gidebilir miyim? Birazdan zil çalacak zaten. Gitme saatimiz gelecek. Tamam.
Arkadaşlar bunun devamı olacak. Ama şu anda kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.